Roblox'ta görüyorsunuz. Bu bir ilk gibi bir şey. Çünkü canlı yayınlarda ben genellikle Roblox oynamam. Ya PKX'de oynarım ya da başka bir şey falan oynarım. Sizinle konuşurum öyle şeyler. Bu ilk Roblox yayınım. Çünkü Roblox kapalı diye, yani siz de benimle oynayamazsınız diye çoğu kişi VPN indiremiyor ve ailesi izin vermediği için. <clears throat> İşte o yüzden PKXD ile ilgili falan çekiyorum. Siz gelemezsiniz diye ama Roblox'a başlamaya karar verdim yeniden. <coughs> Yani bu şekilde. İlk öncelikle avatarımı değiştirmeli miyim? Bu iyi ya. Yani birkaç kişi bekleyeceğim. Veya Murder Mystery'e gireceğim ben direkt. Kuzenim oyunda. Şöyle şunu küçültmek istiyorum. Evet. Brookhaven'ı oynamayı pek sevmiyorum. O yüzden <clears throat> Murder Mystery'e gireceğim. Yan dön. Yan dön. Otomatik olur açık. Aa, hadi ya. Aman be. Oyun bana o kadar gıcık kapmış ki yani. Biraz korku oyunu oynamışım fark ettiyseniz. Brookhaven'a gireceğim.
Normalde girmem de yani. Girmedim Murder Mystery'e. Ayrıca kimse yok 3 dakikada benim imkanı değil. Takipçilerim de benim gibi yani ölmüştür.
Alya. Ben o Big Five videolarının Damla'nın olduğu yer var ya.
Hı.
Bir şey demiş. Çok üzücü, Damla'yı tamamen nefret objesi olması ve etkileşim için almışlar. Bu yaşta
Ciddi anlamda sadece bu oyuna mı girdim? Telefonu şey sadece bu oyuna mı girdim? Oyun düzgün de yüklenmiyor ki.
Aha Elif geldi.
Ya velet oyunu yani. Sevmiyorum.
Bir şey söyleyeyim, Elif kazandı bu.
Umurumda değil. <coughs> Bir kişi var. Hoş geldin. Ay girdi. Telefon. Bilgisayar da düzgün yüklenmiyor. Bu yüzden telefonda oynamaktan nefret ediyorum ya. Bilgisayardan çekerdim de şimdi kardeşim oynuyor. İzin verirse ondan çekerim. İzin vermiyordu.
Alara.
Karakterim de düzgün yüklenmemiş ki. Valla kapatırım ben bu yayını. Ya gidip kardeşimin hesabını çekerim çünkü orada daha iyi en azından. Burada niye böyle olduğunu hiç anlamıyorum. <clears throat> Kapatacağım ya.